Bugünün metni Kutsal Kitabın Yeşaya bölümü 7. bölüm 14. ayetten. Bundan ötürü Rabbin kendisi size bir belirti verecek. İşte bakire gebe kalıp bir oğul doğuracak. Adını İmmanuel koyacak. Tanrı bugün şurada şu dakika bir mucize gerçekleştirirse ona inanırım diyen insanlara daha önce hiç rastladınız mı? Ben bu sözü duymaktan bıktım diyebilirim. Nasıl bir mucize görmek istiyorlar acaba? Göğün açılıp her şeyi içine çekmesini ya da cennetin kapılarının açılıp Tanrı'nın meleklerinin yeryüzüne inmesini mi? Gökten gelen bir sesin "Buradayım, tatmin oldun mu şimdi?" diye gürlemesini mi? İnsanlar muhtemelen ne kadar korkunç olabileceğini görmek için deneme amaçlı bir mucize görmek istiyorlar. Vaktiyle Tanrı, Kral Ahaz'a bir mucize gerçekleştireceği vaadinde bulunmuştu. Savaş tehlikesinin söz konusu olduğu ve Ahaz'ın Tanrı'ya güvenmediği bir zamandı. Tanrı, yapabileceği birçok mucizeden bahsetmesine rağmen Ahaz hiçbirinden memnun olmadı. Sonunda Peygamber Yeşaya kitabı 7. bölüm 14. ayette Tanrı şu sözü verdi. Bundan ötürü Rabbin kendisi size bir belirti verecek. İşte bakire gebe kalıp bir oğul doğuracak. Adını İmmanuel koyacak. Bebeklerden kim korkar ki? Doğdukları zaman zayıf ve zararsızdırlar. Herhangi bir savaşta da yer alamazlar. Ama bu bebek, işte bu bebek, İnsanoğlunun uzun zamandır şeytana karşı süregelen savaşına Tanrı tarafından gönderilen mucizevi bir destek niteliğindedir. Bu küçük bebek kurtarıcımızdır. Şeytanla savaşıp onu yerle bir eden ve insanları günahın esaretinden azat eden kurtarıcımız. Tanrı size, bize ve Ahaz'a sözünü vermiş olduğu bu güzel mucizeyi gerçekleştirdi. Korkmamıza gerek yok artık. Söz konusu bu bebek, Mesih İsa bizi kurtarmaya çoktan geldi. Dua edelim. Yüce Babamız, biricik oğlun Mesih İsa'yı bir mucize olarak gönderdiğin için sana şükrediyoruz. Ona olan imanımızı her zaman güçlendir. Amin.